Evet arkadaşlar, şimdi burada kesik koni şeklinde parçalar var. Yüksekliği on iki birim, burası üç birim. Ee, buradan sekiz ve on iki birim, bardağın taban çapı altı birim. Par-, bardağın taban çapı altı birim, üstteki kesik koninin yüksekliği on iki, alttaki kesik koninin yüksekliği üç birimdir. Ee, başka bir şey vermiş mi? Aşağıdaki su bardağı iki kesik koninin tabanları çakıştırılarak tasarlanmıştır. Üstteki ke-, kesik koninin çapları sekiz ve on iki birim. Ha, burası o zaman altı birim, burası, e, dört birim. Alttakinin de üç birim olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kesik koni ya da kesik piramit gibi şekillerde hacim bulmak biraz zor arkadaşlar. Ya bunu tamamlayacaksınız, büyük şeklin hacminden orta, küçük şeklin hacmini çıkartarak bulacaksınız. Ya da bir formülümüz var. E, o da nedir? Şöyle olacak. Normalde, e, koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üç değil miydi? O zaman şöyle diyorum. Bunların alt tabanı ve üst tabanına bakarsanız altının karesi artı dördün karesi artı altı kere dörtten yirmi dört olarak getireceksiniz. Bunun yüksekliği on iki bölü üç pi şeklinde yazabiliriz. Bu formüldür. Formülden yapabilirsiniz. Yani alt taban çapının yarı çapının karesi, üst taban yarı çapının karesi, bir de bunların çarpımı şeklinde oluyor. Buradan bu şekilde bu üst kısmın hacmini buluyoruz. Şuradan dört geldi. otuz altı, yirmi dört daha altmış, on altı daha yetmiş altı, yetmiş altıyı dört ile çarpacağım. yetmiş altıyı dört ile çarpayım. yetmiş beş olsa üç yüz, üç yüz dört mi yapıyor? üç yüz dört yapacak arkadaşlar. Buradan üç yüz dört geliyor. Alt taraftan ise altının karesi artı üçün karesi artı altı kere üçten on sekiz çarpı yükseklik bölü üç şeklinde olacak. P'si de var tabi. otuz altı artı dokuz kırk beş, elli beş, altmış üç. altmış üç pi de buradan geldi. O zaman üç yüz altmış yedi pi olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı çıkacaktır. Ha, bunu yapmasaydık şöyle yapacaktık. Şuradan devam edecektiniz. üçe altı oranı var. Benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için hacimler oranı bir bölü sekizdir. Buranın hacmi V ise buranın hacmi yedi V'dir. Buranın yüksekliği üç birim olduğu için buranın yüksekliği üç birim olacak. O zaman burası üçün karesi çarpı pi çarpı yükseklik bölü üç V'yi verecek. Ne yaptı? dokuz. dokuz kere yedi altmış üç. Burası altmış üç olarak gelmiş olacak. Aynı işlemi burada bu sefer de bunun için yapmanız gerekir.
Şurası on iki. dört bölü altı oranından dolayı iki bölü üç demektir. iki bölü üç. iki bölü üçün karesinde kübünden pardon. sekiz bölü yirmi yedi gelecek. sekiz V buranın hacmi iken yirmi yedi olacağı için on dokuz V buranın hacmi olacak. Ee, yüksekliğine bakarsak h bölü h artı on iki. H bölü h artı on iki. iki bölü üç olacak buradan. H değerimiz yirmi dört olarak geliyor. O zaman taban alanı dördün karesi çarpı pi çarpı yükseklik yirmi dört bölü üç bize buranın sekiz V'deki hacmini verecek. Ee, bunlar yirmi dört, sekiz, sekizler gitti. on altı. V eşittir on altı pi. Bana ne lazım? on dokuz çarpı on altı. on dokuz çarpı on altı. dokuz kere altı elli dört. dokuz, altı kere bir altı, beş, on bir. Ee, buradan bir on dokuz geldi. E, ne geldi? dört, dokuz, bir, on, iki, üç. üç yüz dört olarak gelmiş oldu. Ya bu şekilde bulacaksınız ya da formül yoluyla bulacaksınız. Sanki formül yoluyla bulmak biraz daha kolay geliyor arkadaşlar.